Şimdi bir tane video var. Videoyu bir atalım. Kuantum alanda nasıl okuma yapıyoruz? Negatif ya da pozitif. Herhangi bir durum olduğunda bir alan açılıyor. Yani buradaki nokta anlam kazanıyor. Anlam kazanıyor. Ve bu olay büyümeye başlıyor. Diyelim ki bunun adına evden çıkmama diyelim. Çıkamama diyelim. Ya da buna devamlı yeme isteği diyelim. Bir durum. Devamlı yeme isteği bir durum. Bir durumun aslında sonrasında ne oluyor? Bu hale geçiyor. Tamam mı? Hal. Yani o bir artık karakterinizde oturmaya başlıyor. Şimdi bir alan açılıyor ve bu alan devam ediyor. En şiddetli yerine geldiğinde yeni bir alan açmak için olay yeni bir hale geçer. Bir hal olduğunda ve bu hal devam ettiğinde bu hallerle ilgili, yani şiddet hep artıyor diyoruz ya, işte param yoktu, sonrasında param geldi, iyi duruma geçtim, sonra daha iyi duruma geçtim, sonra birdenbire gitti, iflas ettik, sonra tekrar parayı kazandım, tekrar iflas. Hani bu, bu hikayelere rastlıyorsunuzdur. Anlamayınca bir büyük hale, bir büyük hal, şurada büyütelim şunları, daha büyüğüne daha büyüğüne geçiyor. Tamam mı? Buna da kuantum dolaşıklık deniyor. Kuantum dolaşıklık. Şimdi dolaşıklık kelimesine baktığımızda dolanmak, dolanmak. Bir şeyin aynı yer içinde kendini daha net göstermesi değil midir dolanmak? Daha net gösteriyor sana aslında. O kadar çok dolanıyorsun ki o şeyin içine hop diye ortaya çıktığında o dolanıklık gidebilecek şekle getiriyor seni. Birincisi bu. Şimdi o zaman biz herhangi bir hal yaşadığımızda, bir durumla bağlantılı hal yaşadığımızda bakacağız, tekerrür ediyor mu? Tekerrür ediyorsa artık o bir dolanıklığa girmiştir. Dolanıklığa girmiştir. Devamlı yeme isteğin varsa bu bir dolanıklıktır. Bunu gör ve çöz diyor. Düşündünüz mü? Doğada hiçbir şey kendine vermiyor. Doğadaki her şey dışarıya veriyor. Ve biz de içimizdeki karanlıktan dışarıya vererek nötrüze edebiliriz. Kurtulmayı seçmeyeceğiz. Nötrüze etmeyi seçeceğiz. Or, nötrüze etmek, oradaki öğretiyi almak demek. Eğer siz onu e, zorlarsanız o zor tarafıyla sizi daha da çok zora sokar. Sistem diyor ki üzgünlüğünü söyle, kırgınlığını söyle, başında olanını söyle, niye başka bir şebnem yaratıp da ben güçlüyüm, yıkılmam dedikçe daha da daha da daha da daha da gelmeye başlıyor. Yıkılabilirim. Düşebilirim, düşebilirim, yıkılabilirim. Biz bugüne kadar hep ihtiyaçsız oyun oynamadık mı? Hep ihtiyaçsız oyun oynadık Hep de ihtiyaçlı olacağımız hallere girdik. Tekrar konumuza dönersek, o zaman biz içimizdeki karanlıktan geçmemiz gerekir. Bir söz vardır, senin canına okuyacağım. O benim canımı okudu. Ne kadar da güzel bir kelimeymiş. Benim okuyamadığım canıma okumaktan bahsediyor. Yani ben kendi içimi okuyamıyorum, kendi canımı, yüreğimi okuyamıyorum. Biri benim canımı okuyor. Yani her şey aslında içimizdeki karanlık. İçimizdeki karanlıktan geçtiğimizde o ışığa doğru yürürüz ve ışık oluruz. Şimdi bugüne kadar hep e, bize şunu öğrettiler. E, dediler ki sen e, bu ışıklı yolda yürü, bu, bu ışığı yay. Ama aslında o, o da bir hal. O hale geçmeyi göstermek istiyorum size. Sizden çaba sarf etmenizi istemiyorum. Sizin uğraşmanızı istemiyorum. Sizin zorlamanızı istemiyorum. O halinizin içine girmenizi istiyorum. Çünkü bizler o hale gidebilmek için çok uğraştık ve o hal bir türlü olamadı. Halbuki bugünden itibaren öğreneceğiniz öğreti şu ve Kur'an-ı Kerim'i de mutlaka ve mutlaka okumanızı istiyorum. Kızılcık Şerbeti'ni dün akşam izleyen var mı? Birazını. Kızılcık Şerbeti'nde şu oldu. İmam Bey nişanlısını aradı, dedi ki işte emin misin nişanlanmak istediğinden dedi. Ondan sonra sen emin misin dedi. İmam Bey de dedi ki e, şeye Nur, Nur, Nur Sema'ya Kur'an var mı yanında dedi. Hadi şimdi niyetini et, Kur'an'dan bir sayfa aç. Yıllardır söylediğim şey, Kur'an'dan bir sayfa aç ve oku dedi. Yıllardır bunu anlatıyorum ya size. Kur'an sizin en iyi arkadaşınız olsun. Ama bir kişiden değil, yedi kişiden mutlaka e, Kur'an okumanız lazım, tefsir okumanız lazım. Çünkü onu yazan bir insan, unutuyorsunuz. Kur'an'ı tefsir eden kim? Bir insan. İnsan tefsir ediyor. Yani onun bir aklı var, onun bir yaşadıkları var, onun iyileri var, onun kötüleri var, onun doğruları var, onların yanlışları var değil mi? E o zaman yanlış yorumlamış olabilir mi? Olabilir. Çünkü insan. O zaman yedi ayrı kişiden okuduğunuzda, yedi biliyorsunuz bizim sırrımız. Nasıl sırrımız? Yedi toprak, yedi gök sema, insandaki yedi çakra. Yani aslında yirmi birlik bir sır dosyasıyla bizi indirmiş ve ben sen diyor ilk yediği bulduğunda diyor, kendindeki ilk yediği bulduğunda diyor, bütün sır kapılarını sana açarım diyor.